Evet, şimdi bir Teams bağlantısı yapalım. Hüseyin Özkök bizlerle birlikte. Dün Avrupa gecesiydi tabii ki. İkinci hafta mücadeleleri oynandı. Yine Konferans Ligi'nde temsilcimiz vardı. Hepsini konuşacağız. Hüseyin Özkök, hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın Demet, hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Dün akşam saatleriydi. AFAD'dan mesaj geldi. Bulunduğunuz bölgede yağmur ve fırtına bekleniyor diye dikkatli olun falan gibisinden.
Arkada da bulutlar koyu koyu gözüküyor.
<laughs> Ve gece yarısı, evet, gece yarısı şiddetli bir yağmur başladı Demet. Ben sabah dedim herhalde içeriden yayın yapacağım. Neyse sonra durdu.
Evet.
Baktım hani fena değil hava. Şu anda hani güneş yok ama bulutlar var. Yağmur da durdu ama rüzgar da var. Neyse kamera sallanmıyor galiba, değil mi? Kamera şu anda iyi.
Bir sıkıntı yok şu an.
Evet ben dedim hadi yine dışarıda yapayım, yoksa hani yağmur ve rüzgar devam etseydi mecburen <laughs> içeriden yapacaktım.
<laughs> Aman dikkat.
Ama artık sonbaharın geldiğini bugün hissetmeye başladık. Yavaş yavaş da kışa hazırlık yapmak gerekiyor galiba.
Galiba ama yine de güzel gözüküyor. Peki dün akşamı konuşarak isterseniz başlayalım.
Tabii tabii.
İlk önce Fenerbahçe'nin 2-1'lik galibiyeti, Kerem Aktürkoğlu başroldeydi orada. Samsunspor'da tek golle ilk karşılaşmasından galibiyetle ayrıldı. Akşam nasıl bitti sizin için?
Demet, müsaade edersen Berke Özer'le başlamak istiyorum.
Olur, onunla bitirmiştik biz de az önce.
Çok kısa.
Buyurun.
Evet, hemen oradan devam etmek için ben de onunla başlayayım diyorum. Şimdi Berke Özer'in hani sana da yazdım ya onu da konuşalım diye. Ben ilk anda duyduğumda hani 3 ayrı penaltıyı kurtardı maçın değişik dakikalarında zannetmiştim.
Evet.
Meğerse aynı penaltıyı 3 kere kurtarmış. <laughs> Gerçekten çok başarılı bir performans. Aynı penaltı da olsa 3 penaltı 3 penaltıdır sonuçta.
Tabii ki ve 3 kere de tekrar edilmesi de gerçekten ilginç.
İlk tabii. Yani ilkinde takım arkadaşı çizgi ihlali yapıyor. Dolayısıyla VAR uyarıyor hakemi. Ondan tekrar ediliyor. Berke'nin bir hatası yok. İkincinde Berke 1 metre kadar falan öne çıktı. Yani o zaten hakem gördü, tekrar ettirdi penaltıyı. Onda yapacak bir şey yok. Kendi hatasıydı.
Hı hı.
Üçüncüsünde ise artık kurtardı penaltıyı ve oyun devam etti. Neyse bir ihlal olmadı.
Evet.
Tabii Fransa'da da günün adamı mesela başlıklar atmışlar işte maçın kahramanı Berke diye.
Güzel.
İşte maçı kurtardı falan. Fransa'da bayağı sükse yapmış Berke. Böylece kendini de ismini de bütün Avrupa'ya duyurmuş oldu. Tebrik edelim buradan Berke Özer'i. Fenerbahçe'ye geçecek olursak Fenerbahçe'nin de ben dün kazanmasını beklediğimi söylemiştim dünkü yayınımızda.
Evet, dün de konuşmuştuk.
Evet, konuşmuştuk. Fenerbahçe'nin bir de Tedesco'yu göndermemesini, yani Saadettin Saran yönetiminin Tedesco'yu göndermemesinde doğru karar olduğunu söylemiştim. Ben aslında soğuk yaklaşmıştım Tedesco transfer edildiğinde ve ondan sözleşme imzalandığında. Çünkü hani tanıdığım için riskli bir seçim olarak görmüştüm ama Saadettin Saran geldikten sonra da hemen teknik direktöre göndermesi bence doğru olmazdı. Yani gömlek değiştirir gibi teknik direktör değiştirmek futbolcuları da tırnak içinde serseme çevirir.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla üçüncü bir teknik direktör gelecek. Yeniden futbolcularla bir kaynaşmaya çalışacak. Dolayısıyla Tedesco'nun kalması doğruydu ve Tedesco da yavaş yavaş takıma damgasını vurmaya başladı. Bence dün akşam Fenerbahçe bu sezonki en iyi oyununu oynadı. Bölüm bölüm oyunda zorluklar yaşadılar. Hatta ikinci yarıdan taraftarlar pek memnun olmamışlar. İlk yarı çok daha iyiydi tabii Fenerbahçe.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş olacak bu iş. Tedesco sonuçta hani antrenörlüğü tartışılır ama eğitimi falan tartışılmaz yani.
Tabii.
Sonuçta Almanya'da eğitim almış. Alman teknik direktörlerin başarı ortalamaları da çok yüksek. İşte Thomas Reis'i görüyoruz. Birazdan konuşacağız Samsunspor'da. Markus Gisdol var, yine Türkiye'deki bir Alman teknik direktör. Hani Tedesco İtalyan ama Almanya'da doğup büyümüş, yetişmiş bir teknik direktör.
Hı hı.
Dolayısıyla Tedesco'nun ben yavaş yavaş damgasını vuracağına takımı düşünüyorum. Dün akşam Fenerbahçe gerçekten bütün takım halinde mücadele etti. Oyunda tabii ki bölüm bölüm hatalar olmadı değil, oldu. Ama herkes çok iyi niyetle çalıştı, çabaladı ve bu galibiyeti hak ederek aldı Fenerbahçe. Kerem Aktürkoğlu'nun da hem kendi adına hem takım adına 2 gol atması tabii ki pozitif bir durum. O da taraftara bu golleriyle kendini kabul ettirmiş oldu artık tamamen.
Hı hı.
İyi bir akşam geçirdi Fenerbahçe. Bundan sonra önümüzdeki maç Stuttgart karşılaşması ki Stuttgart'a dün akşam mağlup oldu Basel'e.
Evet.
Bu da iyi bir durum. Demek ki Fenerbahçe'nin de Stuttgart'ı ben yenebileceğini düşünüyorum ki zaten o karşılaşmada kısmetse İstanbul'da olacağım. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Samsunspor'a geçecek olursak, dün sana hatırlarsan şöyle demiştim. Samsunspor için şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Maçı bekleyip ondan sonra hani bundan sonra ne yapabiliriz Samsunspor daha iyi bir şekilde bir değerlendirme yapabiliriz demiştim.
Evet.
Gerçekten de öyle oldu. Samsunspor hani beklentilerin çok üzerinde iyi bir performans göstererek karşılaşmayı deplasmanda kazandı. Tebrik etmek lazım Thomas Reis ve öğrencilerini. Çok iyi oynadı Samsunspor. Maçı çok dikkatle takip ettim ve Konferans Ligi'nde iyi işler yapacağını gösterdi. Samsunspor Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne geldi ama Demet, ben zaten Samsunspor'un Konferans Ligi'nde oynamasının daha iyi olacağını düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü Samsunspor Avrupa'ya ilk defa çıkıyor. Çok uzun yıllar sonra, işte 27 yıl deniyor. Ve Konferans Ligi Samsunspor'u çok daha az sarsacak bir lig. Dolayısıyla bunu da dün akşam gördük. 6 maçta oynuyorlar bir de. Hani 6 maç oynaması da biraz daha az yük demek.
Evet.
Samsunspor'un dün kazanması harika oldu. 3'te 3 yaptık bu hafta. Keşke diyorum Demet, işte dün de söylemiştim. Beşiktaş'ta Başakşehir'de olsalardı. Ben Beşiktaş'ta Başakşehir'de konferans ligine kalsalardı çok iyi işler yapacaklarını düşünüyordum.
Keşke.
Çok daha fazla puan kazandırabilirlerdi ama ne yazık ki işte olmadı. Artık 3 takımla yolumuza devam edeceğiz.
Bütün 3 takımımızı da bu hafta aldıkları galibiyetlerden dolayı kutluyorum ve devamını diliyorum tabii ki.
Aynen öyle. 3'te 3 dedik. Peki bu 3'te 3 ülke puanına nasıl yansıyor?
Evet, şimdi ülke puanı konusuna gelince 3 takımımız da galip gelince ikişer puan aldılar. Bu toplamda 6 puan yapıyor. Ülke puanına bu alınan puanların ülkenin katılımcı takım sayısına bölünmesiyle gerçekleşiyor. Şimdi diyelim Galatasaray 2 puan aldı. Onun 5'e bölünmesiyle 0.400 puan ülke puanına eklendi. Yani 3 0.400 puanla birlikte biz 1.20 puan almış olduk ülke puanında ve puanımızı 44.800 puana, yani 44.80'e yükseltmiş olduk.
Hı hı.
Çek takımları da 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldılar bu Avrupa haftasında. Onlar 4 takımla mücadele ediyor. Onlar da 0.800 puan almış oldular iki Çek takımının galip gelmesiyle. Onların puanı da 41.500 puana geldi. Biz de arayı biraz daha açtık Çekya'yla. 3.30 puanlık bir fark oluştu aramızda. Yani böyle devam ettiği sürece bizim bu sezonu 9. bitirmemiz çok büyük olasılık olarak gözüküyor.
Evet.
Zaten daha önce de hep söylemiştim. Aşağıdaki takımlarla bir geçilme tehlikemiz yok. Yukarıki takımlara yetişme imkanımız yok. Biz 9'da 10 için işte böyle Çekya'yla bir süre mücadele edeceğiz gibi duruyor.
Peki diğer konu başlıklarımıza geçelim. Dün konuşamamıştık, süremiz yetmemişti. Milano Belediyesi San Siro arazisinin Inter ve Milan'a satışı onaylandı.
Evet. Evet. O uzun süreden beri Milano'yu meşgul eden bir durum Demet.
Hı hı.
Inter ve Milan biliyorsun tarihi San Siro stadında oynuyorlar maçlarını dönüşümlü olarak.
Evet.
İki kulüp ortak kullanıyor bu stadı. San Siro'nun bulunduğu arazi de çok büyük bir arazi. Bunun için iki takım da, ama eski tabii ki stat. Ben en son işte bir konsere gitmiştim, yine Coldplay <laughs> konseriydi San Siro'da.
Hı hı.
Hakikaten çok eski yani, artık ne localar yok doğru dürüst, yani kulüpler diğer büyük takımlar gibi para kazanamıyorlar oradan. Dolayısıyla kendi statlarını yapmak istiyorlardı. İlk önce mesela Inter gidip başka bir yerde falan yapmak istiyordu. Ancak sonuçta bir çözüm buldular. O San Siro arazisini birlikte satın alıp yeni bir stat yapmak. Bunun için de Milano Belediyesi'ne başvurmuşlardı ve Milano Belediyesi'nden sonunda onay çıktı. O stadın da içinde bulunduğu devasa arazi bu iki kulübe satılacak ve San Siro'nun sol tarafına, oradaki bir boş bölüme yeni stat inşa edilecek. Yani böylece San Siro'da maçlar oynamaya devam ederken diğer yandan da yeni stat rahat rahat inşa edilecek. Bu bakımdan da iki kulübün şansı var tabii ki arazinin böyle çok büyük olması.
Evet.
Yani stadın yıkılıp yeniden yapılmasındansa böyle bir çözüm çok daha güzel tabii ki.
Ve artık ne zaman biteceğini bilmiyorum ama herhalde bir 4-5 sene sürer diye düşünüyorum. Öyle teferruatlı bir stadın inşaatı yeniden yapmak.
Bence de.
Bakalım onu da göreceğiz.
Peki FIFA konseyine geçelim. Orada bir toplantı vardı ama gündemde İsrail yoktu.
Evet. Ya işte FIFA'nın yine maalesef Amerika'nın baskısıyla bu konuya girmemesi olayını gördük dün. FIFA konseyi Zürih'te toplandı ve toplantıda bir açıklama yapıldı. Ama hiç İsrail'in adı geçmiyor. İşte dünyadaki bütün ezilen insanların filan bir an önce işte bu durumdan kurtulmalarını diliyoruz filan gibisinden böyle kağıt üstünde yüzeysel tamamen şeyi kurtarmak için, <laughs> zevahiri kurtarmak için derler eskiden.
Evet.
Onu kurtarmak için FIFA'nın yaptığı bir açıklama hiç şeyi bile geçmedi, İsrail'in lafı bile geçmedi. Ancak bütün dünyadan büyük tepkiler var ve giderek artıyor bu tepkiler. FIFA aslında bir soruşturmayı yürütüyor. İki ayrı kurul, bağımsız kurul. Bu Filistin Futbol Federasyonu'nun İsrail'in ihracı için yaptığı başvuruyu uzun süredir, bayağı uzun süredir değerlendiriyorlar. Ama hala bir sonuç çıkmadı. Aslında geçen sene bunun sonuca varması bekleniyordu ama efendim işte çok daha iyi araştırmaları gerekiyormuş falan falan deyip onu da böyle uzattılar süreci. Bakalım o FIFA'dan o açıklama ne zaman gelecek? Bir taraftan da Trump'ın Infantino'ya baskısı devam ediyor tabii ki.
Hı hı.
İsrail'e atmayacaksınız diye. Biz duymuyoruz ama öyle olduğunu <laughs> büyük ölçüde tahmin ediyoruz. UEFA'dan da şu ana kadar İsrail'le ilgili bir ses yok. Bakalım oradan da bir olağanüstü toplantı olur diye bu hafta hep yazılı çizilmişti Alman basında, İngiliz basında. Oradan da bir ses gelmedi henüz. Bu durum bu şekilde sürüncemede devam ediyor Demet, ne yazık ki.
FIFA Başkan Yardımcısının da yaptığı açıklamalar vardı.
Evet, FIFA Başkan Yardımcısı bu Kanadalı CONCACAF'ın da Konfederasyon Başkanı Victor Montagliani bir açıklama yapmış. Ona sormuşlar işte bu İsrail'in durumu. O da demiş ki bu bizim işimiz değil, nasıl değilse İsrail UEFA'ya kayıtlı bir futbol federasyonu. Dolayısıyla UEFA'nın ilk önce karar alması lazım diye bir açıklama yapmış. <laughs> Yani FIFA bütün dünya futbolunun patronu. Yani siz FIFA, İsrail'i ihraç ettiğinizde zaten UEFA da otomatik olarak İsrail'i <laughs> ihraç eder yani.
Tabii. Biz başlatmayalım diye uğraşıyorlar işte.
FIFA'nın karar... Ha, evet, aynen öyle Demet. FIFA'nın kararları bütün kurumlardan daha üstün yani sonuçta böyle bir durumda.
Tabii.
Maalesef işte dediğim gibi böyle hani masa tenisi oynar gibi birbirlerine top atıyorlar. <laughs> Yani durum bu şekilde.
Maalesef. Peki Dünya Kupası maçlarının saatleri Avrupa kıtasını zorlayacak gibi duruyor.
Evet, yine o FIFA Başkan Yardımcısı Victor Montagliani'nin yaptığı bir açıklamadan okudum onu da.
Hı hı.
Şöyle, şimdi geçtiğimiz FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda biliyorsun sıcaklıklar çok büyük sorun olmuştu.
Evet.
Öğlen Avrupalılar maçları rahat seyredebilsin diye öğlen saatlerinde maçlar oynatılmıştı. Fakat bu büyük tepki çekti ve bu FIFPro falan gibi kuruluşlar FIFA'ya büyük baskı yapıyorlar. Amerika'daki Dünya Kupası'nda veya o kıtadaki Dünya Kupası'nda yazın oynanacak. Bu maçlar öğlen saatlerinde oynatılamaz diye. FIFA'nın başkan yardımcısı da maçları Avrupa takımları maçlarını da akşam saatlerinde veya geç saatlerde oynatmayı düşündüklerini söylemiş. Bence de doğrusu ve sağlıklı olanı o. Orada futbolcular o aşırı sıcağın altında ızdırap çekerken biz burada hani evimizde rahat maç seyredeceğiz diye onlara işkence edilemez. Biz erken kalkar <laughs> seyrederiz maçları, ne yapalım yani. Yaz saatinde ben yani kalkarım, hiç problem değil.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bizim maçları, Amerika'daki maçları, hatta milli takımımız inşallah giderse takımımızın da maçlarını böyle sabaha karşı falan seyretme durumumuz ortaya çıkacak gibi duruyor.
İnşallah.
Avrupalılar hazırlıklı olsunlar.
Bence de.
Asyalılar rahat tabii. Onlar çok 7-8 saat önde oldukları için onlar da öğlen saatleri falan oluyor.
Onları çok zorlamaz.
Ama bizim için zor, Avrupalılar için zor.
Peki gidelim de yeter ki kalkıp izleriz, o sorun değil.
Evet inşallah. Tabii tabii.
Peki teşekkür ederiz size.
Tabii ki.
Hoşça kalın diyelim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.